Merhaba arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. Şu an Almanya'dayız. Aracımızı test etmek için bir formdan aldık. Aracımız iki bin yirmi dört modeldir. Volkswagen Tayron. Siyah. Şu şekilde aracımızı dıştan bir inceleyin. Aracımızı şu an birazdan başlayacağız sürmeye. Bununla ilgili. Ee, aracımız bir nokta dört benzinli turboya sahiptir. seksen kilometreye kadar elektrikle, seksen kilometreden sonra, e, motoru aktivite ediyor. E, sportif bir modeldir. S U V. E, gördüğünüz gibi şık. Dıştaki lambaları, arkasındaki o şeyler gayet yani iyi. Bu şekilde gelebiliriz. Ee, birazdan başlayalım. Yolculuğumuz Hamburg olacaktır. iki saatlik bir yolculuğumuz vardır. iki saat sonra Hamburg'da size orada Hamburg'un en güzel yeri tabii ki neresidir? Portudur. Limanıdır. Liman şehridir. Evet. Buradan Doğan Bey'e saygılarımızı sunuyoruz. Doğan Bey çok sevdiği yerlerden biridir. Gönül isterdi ki Doğan da burada olsun ama Doğan şimdi burada yok. Teşekkür ettim. Bizi izlemeye devam edin.